Programımızı indirmemiz için öncelikle internet sitesine giriş yapıyoruz. Daha sonra açılan sayfada indirme bölümüne tıklıyoruz. Bilgisayarınızın işletim sistemine göre buradan tercih etmeniz gerekiyor. Ben de Windows olduğu için burayı tıklıyorum. Daha sonra dosyayı kaydet diyorum. Dosyayı nereye kaydettiyseniz buradaki exe dosyasını bulup çalıştırmanız gerekiyor. Bilgisayarımızdan exe dosyasını buluyoruz. Dosyamızı çift tıklatarak programımızı çalıştırıyoruz. Programımız direkt olarak kuruluyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Daha önce bilgisayarımda bu program yüklü olduğu için bu şekilde bir uyarıyla karşılaştım. İptal diyorum. Programımız bu şekilde karşımıza geliyor. Programımızın dili şu an İngilizce. En sağ kısma geldiğimiz zaman burada İngilizce yazdığını görmektesiniz. Buraya tıklıyoruz. Açılan bölümden Türkçe'ye geliyoruz. Dikkat ederseniz yüzde altmış dokuzu Türkçe'ye çevrilmiş. Yalnız Türkçe yapmanızı tavsiye etmem. Çünkü kaynakların çoğu İngilizce olduğu için nereye gireceğinizi bilemezsiniz. O yüzden İngilizce olarak kullanmanız daha iyi olacaktır. Buradan seçmeden yine kapatıyorum. Programımızı kapatıyoruz. Tekrar açmak için masa üstünde bir kısa yol oluştu. Çift tıkladığımız zaman programımız açılacaktır. Görmüş olduğunuz gibi programımız yine açıldı. Daha önce çalışma yaptığım için yine o çalışmanın yüklenip yüklenmeyeceğini sormuş. İptal diyorum. Yine tekrar arayüzümüze ulaştık. Böylece programımızın nasıl yükleneceğini de görmüş olduk. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.